Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını İstanbul Güngören'den gerçekleştiriyoruz. Belediye tesislerindeyiz, binasındayız. Evet, Rizeli hemşerim Recep Ali Çilav'ın doğduğu düğündeyiz. Yanımızda da Rize Andonlu kim var?
Memiş Mengene.
Memiş Mengene, evet, Mengene kardeşimiz var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Eyvallah, biz teşekkür ediyoruz. Şöyle ayağa kalkalım, şöyle gel. Şu tarafa doğru gel. Yanıma gel. Evet. Memiş Mengene değil mi?
Evet, Memiş Mengene.
Memiş isim de güzel ha.
He, güzel güzel.
Evet, yaş kaç?
Yaş 50, muhtarlar arkadaşım.
Öyle mi?
He, 59.
Oo maşallah. Bu ya sana hanım iyi bakıyor herhalde, değil mi?
Oo, hem de nasıl?
Ya, yaşını göstermiyorsun ha.
Bakıyor bakıyor. Göstermiyorum, evet.
Vallahi hanım nereli?
Hanım da köylü. He, Andonlu.
Köylü, Andonlu mu? Kimin damadısı?
Ben Sukoslar'ın damadıyım.
Aa, Ha.
Ha, Sultan'ı tanıyorsunuz. Onun eniştesi.
Öyle mi? Selamlar gönderiyoruz. Senin zamanında evlilikler nasıldı?
Aleykümselam. Kaçırıydı.
Ha, kaçırdın mı hanımı?
Oo, hem de nasıl? Kaçtı peşime.
Bana bak, silahla kovaladı mı seni?
Yo, bağçım, bir amcası vardı şimdi rahmetli oldu.
Ha, şöyle gel.
O biraz havalı oldu.
Abi ha, ama şimdi dedi ki ya bu enişte iyi uşak çıktı, değil mi?
He. Sonradan iyi olduk ama. <laughs>
Anası öyleydi de.
He, aynen öyleydi.
He, belki vermezler diye kaçırdın, değil mi?
Vermediler zaten da üç sefer istedik.
Allah aşkına. Ya senin gibi yakışıklı adama nasıl vermezler ya?
Vallahi yakışıklı, o zaman daha gençtik, 18 yaşındaydık.
Ha, 18 yaşında.
Tabii.
Vay be, helal olsun.
Şimdi dede olduk Miraç Bey.
Maşallah, Allah mutluluk ayırmasın. Kaç torun var?
Amin amin. 5-6 tane var da.
Maşallah, benim de 2 tane var.
Ama Allah bağışlasın.
Amin. Torun seviliyor değil mi?
Bu hem de nasıl?
Torun seviliyor.
Ha, o bizim muhtar da seviyor çok torunları da.
O hep oğlanın ne değilse he diyor da.
He, aynen öyle. Onlara dayanamay ha.
Ceplerini teslim ediyor. Aynen, hep aynı.
Ama onu kıpkırmızı da.
Aynen.
<laughs>
Hep aynı. Hepimiz aynı da. Gerçekten rahmetli babam derdi torun çok sevilir ya.
Tabii aynen öyle. He.
Rize Andon nerede, İstanbul nerede?
Aynen öyle.
Kaç yılında geldin İstanbul'a?
Ben 1976 yılında geldim.
Ha, bayağı oldu ya.
İstanbul'da okul okuduk, okumadık, bıraktık, terk ettik.
Şöyle güneş şey güzel yere gelelim ki yakışıklı adamı görsünler.
Gelelim. Askere gittik, geldik, İstanbul'a çalıştık, burada çalıştık. En son belediyede çalıştım ben, emekli oldum.
Ya.
Dolmuşçuluk çok yaptım bu hatta, Topkapı, Esenler.
Öyle mi?
Ha, taksicilik yaptım, ben şeye geldim, Habiblere falan çok gelirdim.
Nasıl rastlamadım sana ya? Uğramadım bana ya. Neyse o gene lazım.
Ya bizim orada şeyler var,
Sayın misafirlerimiz, hediye merasimimiz
kulakçılar var.
Evet.
başlamıştır.
Adam kulak.
Adem onları iyi tanırım ben,
İlk önce aile büyükleri ve daha sonra siz değerli
İnşallah bir daha geldim
onları da tanırım.
misafirlerimiz
uğrar.
Uğrayacağım, uğrayacağım.
hediyelerinizi takdim edebilirsiniz. Sayın misafirlerimiz, hediyelerimizi ikram etmeden
Kaç çocuk var benim?
Bende 4 çocuk var.
öte lütfen sosyal mesafemize dikkat edelim.
Allah var, kız erkek.
Üç erkek bir kız.
Allah bağışlasın. Bekar kaldı mı, var mı?
Amin. Yok beşer yok ki, olsa üçü de evlenmişti gene. Olsa o kadar daha evlenmişti.
Öyle mi? Maşallah maşallah.
He he.
Anne baba sağ mı?
Babalarım sizler ömür, anam babam.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz kendiniz?
Amin. 5 kardeşiz.
5 kardeşsiniz.
5 kardeşiz. En ufakları benim.
Beş kardeşin hepimiz şu anda sağ.
Hepiniz sağ değil mi? Allah sağlık versin.
İki kız, üç erkek kardeş, abilerim, ablalarım.
Öyle değil mi?
He.
Memlekete gidiyorsun.
Ben bir ay oldu geleli memlekette.
Öyle mi?
Şimdi 4 ay çalışıyorum. Kışta mücadele, karayollarındayım, ana yollarda, halterlerdeyim.
Rize'de.
Burada.
Ha burada.
Burada.
Burada. Gene çalışıyorsun.
Burada çalışıyorum. 4 ay çalıştırıyorlar bizi.
He.
İşte biz şimdi iş.
Ha bak ya, kimi doldurdun bayağı. Allah.
Oho, çok dolaydı ha.
İyi maşallah.
Ha ha, çok dolaydı, çok.
Evet, bekar çocuğu da kralsı, kral kralsı.
<laughs> Aynen.
Var mı şairlik, var mı sende?
Yok, şairlik yok.
Andon'da sanatçı çıkaydı.
Abi biz burada yetiştik ha ya. Biz burada yetiştik ha.
Öyle mi?
Şairlik, biz o işlere pek bakamıyoruz biliyor musun?
Evet. Evet.
Şairlik sizin işiniz.
Yok estağfurullah.
He.
Ama horon oynarsın.
Sonra bir şeyler ederim.
İyi, ya az önce demek horonu yoğurdun ha.
Dışarıdaydım.
Ha, şimdi gene çalacağız güzel.
He. He he.
Bunlar hem yayınlıyoruz. Korona ol ki
Korona olayım.
Obama bile izleyecek seni yani.
İzleyecek değil mi?
Tabii ya dünyada.
Ha. Rize'de Cemal Mengene de izleyeyim mi?
O Cemal abi burada selamlar gönderiyor.
He.
İzler izler. O benim yayınları kaçırmaz.
İzle. Sana
Ama o 8-9 sefer evlenmiş galiba. Öyle bir şey dedi bana ama.
Oo, 9 sefer bir şey değil, 16 sefer.
4 mü dedi bana, 5 mi bir şey dedi bana ama.
Ya çift silah taşıyor.
Ha. Öyle değil mi?
He he, çift karı taşıyor yani, anladın?
Vallahi helal olsun. Burada da ona selamlar gönderiyoruz.
He. He, ben de selam gönderiyorum.
Evet. Burada ne söylemek istiyorsun son olarak?
Herkese sevgi, saygı selamlarımı gönderiyorum. Sizin aracılığınızla herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Yayınlar konusunda ne söylemek istersin?
Çok güzel bir buluş, güzel bir şey, iletişim. Herkesten dünyanın bir ucundan bir ucuna herkes görebiliyor. Az da çok da bir şey ifade etmeye çalışsak da herhalde herkes bir şeyler anlamıştır.
Tabii. Şimdi bunlar niye yapıyor? Ölümlü dünya.
Evet.
Arşivde kalıyor. Bize yayınları alıp da bu kameraya devam taşıyamaz.
Aynen.
1998'de başladık bu çekimlerine.
Evet. Ben seni takip ediyorum.
Eyvallah. Bu gördüğümüzü yayına alıyoruz. Bir dakika sonra ne olacağımız bellidir.
Aynen öyle.
İleride torunun torunu dedesini izler.
Aynen.
Değil mi?
İzler, izler, izler. İzlemez.
Hanımla iyi anlaşıyorsun değil mi?
O hanım benim dört dörtlük.
Fırtına esiyor mu hiç fırtına?
Eser, eser.
Ya o tatlı fırtına değil mi?
Tatlı fırtına. Öyle ben hanımı mütevazı.
Hanım ne dese diyorsun.
Ben onu hanımla razıyık, razı.
Hanımlar nazlı olur. Hanımları sevmek lazım değil mi? Ne güzel. Allah mutlu daim etsin.
Razıyık. Hanımdan amin, amin.
Burada kayınçolar mayınçolar var mı?
Var da Sultan kayınço var benim burada.
Tamam.
Sultan tanış ya.
Hepsine selam tanıyorum.
İdris'in adamı var ya bir tane böyle. Ha ha ha. <laughs> Aleykümselam.
Selamlar gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben size çok teşekkür ederim. İnşallah başka zamanlarda daha güzel bir program yaparız.
Tabii. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kameraya bir yakışıklı salla bakayım. Evet. Teşekkürler.